Sevgili dostlarım, hepinize selamlar, saygılar ve derin muhabbetlerimi gönderiyorum. Ben spiritüel danışman AstroCanan. Bugünkü deste seçte çay falım var, altın tarotum var, gül tarotum var ve Tanrıça rehberliği kartlarıyla destek vermek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, çay falıyla başlamak niyetindeyim. Hangi falı seçtiyseniz aziz dostlarım, lütfen üzerinde böyle bir on on beş saniye kadar lütfen yoğunlaşın. Zihninizi bir susturun ve niyetinize lütfen odaklanın. Gerçekleşmesi için elinizden gelen, zihninizden geçen, dilinizden dökülen her tümcenin, her sözcüğün birer büyü olduğunu unutmayın. Yaşam sihirli bir dokunuştur. Ben de sizin yaşamınıza sihirli bir dokunuş verebiliyorsam ne mutlu bana. Rabbim bu günleri gösterdi. Evet, şükür kavuşturana, sevdiklerime kavuşturana, sizlere kavuşturana sevgili arkadaşlarım, bakalım çay falında neler var. Hayırlısı olsun bakalım. Yüreğimizden geçenler fazlasıyla gerçek olsun. Evet sevgili arkadaşlar, çay falını şöyle bir yorumlamaya başladığımda arkadaşlar, üç kişi bir araya gelip bir konuşma yapıyorlar. Hayırlı ve uğurlu bir konuşma. İki kadın, bir erkek, bir konuşma, bir anlaşma ve bir yol alma, yol kat etme olayını gerçekleştireceksiniz. Bazılarınızın hayatına hüzün girmiş olabilir. Yüreğiniz yaralanmış olabilir. Yaralarınızı saracaksınız ve hepsinden önemlisi hayatta tek düze değil, iniş çıkışlar olduğunuzun olduğunun bilincindesiniz. Bunu tam da hayatınıza geçireceğinizi görüyorum. Mehmet, Ahmet ya da Mustafa gibi H harflerinin, M harflerinin olduğu birilerine sevgili arkadaşlarım bir üzüntü isabet edebilir. Onun yaralarını sarmayı başaracaksınız. Yaralı şifacısınız adeta. Ve on numara bir insan giriyor hayatınıza. Bekar olup çay falını bak, tutan sevgili dostlarım, hani içindeki niyeti tutarken ben de çay falına niyet ediyorum diyen bekar kardeşlerim, İster hanım ol, ister bey ol. on numara bir insanla hayatını birleştireceksin. Bekar kimse kalmıyor çay falını baktığım kişilerde. Kesinlikle evlenme işaretini görüyorum. Zafer işaretini görüyorum.
Hayatta dilediğiniz pek çok şeyin olacağına tanık olacaksınız. Pek çoğunuz neden işlerim rast gitmiyor, neden yıldızım parlamıyor ya da bir konuda kararsızım, iki arada bir derede kaldım demişsiniz. Niyetiniz aydınlık, ferah ve parlak. Yakın zamanda pek çok şeye kavuşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Allah yürü ya kulum diyecek sana da. Burada bir meşale görüyorum. Zafer, düğün ve kutlama anlamına geliyor. Gerçekten ilimde, memnuniyette ve sevinçte bir numara olacağınız dönemlerden geçiyorsunuz. Rize, Artvin olabilir. Bir Doğu Karadeniz iline seyahat edeceğinizi ya da oralıysanız oralardan güzel bir haber alıp sevineceğinizi görüyorum. Sevinç, mutluluk bir arada yaşanacak. Bazılarınız bir tatil planı yapıyor, bunları yerine koyacak ve bazı değerleriniz kaybedilmiş. Bundan dolayı uykunuzda sayıklayabilirsiniz, uykusuzluk çekebilirsiniz. O yüzden kaybettiklerine değil, kazanman gerekenlere odan, odaklanmanı rica ediyorum. Kazanman gerekleri üzeri, kazanman gereken olaylar var. Bunları kazanacaksın. Üzerlerine yoğunlaş. Her şey yoluna girecek. Her şey iyi ve güzel olacak sevgili arkadaşım. Fil görüyorum. Kuvvet kazanacaksın. Aynı zamanda önemli bir adım atacaksın. Attığın her adımda başarı, mutluluk ve huzuru yakalayacaksın. Sevinçlerin ve sevgi dolu günlerin seninle olacak sevgili arkadaşım. Şurada bakınız, kuyruklu yıldızın çıkmış. Gerçekten yıldızının çok parladığı süreçlerden geçiyorsun. Haydi gözün aydın. Bir migren türü, boyun ağrısı, sırt ağrısı, hani baş bölgesinde ve de hani göğsün üst kısmında bir ağrı ve blokaj görüyorum. Lütfen ya çakra açma çalışması yaptır ya da o bölge üzerinde yoğunlaşarak stresini at. Stresten olmuş. Her şeyin sebebi zaten moral bozukluğu. Moralinizi düzelttiğinizde hayatınız da düzeliyor. Bakalım çay falını seçen aziz dostlarıma Tanrıça rehberliği kartları ne diyor? Sekmet diyor, güçlü ol diyor sana. Sandığından daha güçlüsün ve bu gücün mutlu bir son getirecek. Aslan burçları, Koç burçları, Terazi, Oğlak burçları, hadi bakalım gücünü yeniden ele alacaksın. Özellikle Koç ve Aslan burçları arasındaki birlikteliklerde güç kazanma zamanı başlamış. Sevgili Balık, Yengeç ve Başak burçları, ilişkilerini düzelteceksin. Senin haklılığın ortaya çıkacak. Lütfen bunu değerlendir.
Boğa, Yay ve Terazi burcu insanları, yeni birisi girecek hayatına, yeniden doğuşu yaşayacaksın. Sevgili Akrep burcu, sevgili İkizler burcu, sevgili Kova burcu insanı, hak ettiğin sınavı kazanıyorsun. Parasal yönden çok kalkınıyorsun. Her şey seninle ve e, beraber olduğun insanla ilerliyor. Hayata yeniden tutunacaksın. Güçlü olmanın ve ektiklerini biçmenin vakti gelmiş. Her şey gönlünce olsun. Geliyorum sevgili dostlarımın altın tarotunu bakmaya. Bakalım Gustav Klimt'in altın tarotu neler vaat ediyor bize aziz dostlarım. Evet. Evet. Renkli peçete dostlarım. <laughs> Bu, bu kadın bir uçtan çayı koyuyor üzerine, bir uçtan örtü demeyin. Renkli peçete bu. Ee, çok terliyorum. Çok sıcak malumunuz. Evet. Altın tarotu seçen sevgili dostum, yaratıcılığın ön planda. Askıya aldığın bazı konular var. Şu an için ilerlemen gerekiyor ama bir Satürnyen dönem yaşıyorsun. Bakar mısın? Satürn şeytan kartı. Bu kuralları sen koymadın. Başkaları koydu ve başkalarının koyduğu kurallara uymak zorunda değilsin. Lütfen kendine çeki düzen ver. Gerek ilişki babında, gerek iş e, anlamında sevgili arkadaşım bir ezilme ya da bir hakkının yenmesi söz konusu olmuş. Savun ve haklarını al. İster mahkeme yoluyla al, İster anlaşma yoluyla al ve haklarını alacağını görüyorum. Şu anda harekete geçme sürecin başlamış. Harekete geçtiğini görüyorum. Senin uzun süredir çektiği sıkıntılı süreçlerin sonu gelmiş. Bir duygusal iyileşme, duygusal anlamda bir takım olayların çözümü ve senin özellikle geçmişte değil, gelecekle bağlarının kuvvetlenmesi söz konusu. Yeni başlangıçlar yapacaksın, yeni adımlar seni mutlulukla taçlandıracaklar. Bir sağlık sorununu çözdüğünü görüyorum. Özellikle Kova ve Aslan burçları bir sağlık sorunun varsa çözüyorsun.
Kesinlikle iyileşmeler söz konusu olacak. E, balık ve akrep burçları sevdiğiniz insana kavuşuyorsunuz. Haydi gözünüz aydın. Yengeç burçları ailenizle ilgili bazı sıkıntılar çözülecek. Koçlar uzak kaldıkları sevgililerine kavuşacaklar. Boğalar ve teraziler kendilerini yenileme, yeni bir araba alma, yeni bir ev alma fırsatlarını yakalıyorlar. Valizlerinizi hazırlayın. Yay, ikizler ve başak burçları. Tatil ya da çalışma yoluyla yurt dışına gidiyorsunuz ve ortaklık ilişkilerinde, gerek partner ilişkilerinde çok güzel bir dönemeçler başlamış, duygusal hayatlarında şifalanma. Ve aynı zamanda sağlık yönünden iyileşmeler söz konusu sevgili arkadaşlar. Kesinlikle her şey yolunda gidecek. Balık burçları yarım kalan ilişkiler, terazi burçları yine yarım kalan ilişkiler tamamlanıyor sevgili arkadaşlarım. Aslan burçları güç savaşına girmiş partnerin seninle ama sen zekanla ve soğukkanlılıkla onu yeneceksin. İkili ilişkilerde pek sıkıntı gözükmüyor ama bir Satürnyen dönem var, bir negatif enerji, bir büyü gibi olaylar var. Onu çözmeyi başarıyorsun. Haydi bakalım hayırlısı. Sevgili arkadaşlar, geliyorum Tanrıça kartlarına. Bakalım Altın Tarot için ne diyor? Dana çıkıyor. Başrahibe Dana. Diyor ki manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin dahi bir bilgiye sahipsin. Bilginin, görgünün arttığı bir dönemdesin. Taçlanıyorsun, ödül alıyorsun ve hepsinden önemlisi algılarının çok açıldığı, senin de büyük mutluluklara dönüşüm yaptığın bir dönemeçten geçiyorsun. Dönüşüm muhteşem olacak. Şimdi geliyorum Gül Tarot'una. Bakalım Gül Tarot'u bize neler vaat ediyor. Güzeller güzeli dostlarım. Hepinizin yüreği birbirinden güzel. Hepiniz on numarasınız gerçekten. Bakalım Gül Tarotumuz neler söylüyor. Evet. Bakalım Gül Tarot neler söylüyor.
Şimdi bir kere şunları söylemem gerek. Nedenini bilmediğin bir sıkıntı içerisinde bulabilirsin kendini. Nedenini bilmediğin bir kaosun içerisinde bulabilirsin. Çözümü kendin üreteceksin. Gerek sosyal aktiviteler yönünden, gerek ruhunun aydınlanması yönünden bir boşluk hissi oluşmuş. Boşluk hissini yakın zamanda dolduruyorsun. Bilgiyle, belgeyle ve çabayla hayatına yeniden yön veriyorsun. Borç batağında yüzebilirsin, Allah korusun. Bir çırpıda ödenecek. Kredi almış olabilirsin, sıkıntı içerisinde olabilirsin. Bir anda ödeneceğini, bir anda feraha çıkacağını, ruhunu rahatlatacağını ve her şeyden önemlisi geleceğe güvenle baktığını görüyorum. Bazı içinde bulunduğun sıkıntılı süreç, içinde bulunduğun kaos açılıyor ve sen olayları net olarak görüyorsun. Net olarak gördüğün olayların arkasından ibadet ettiğini, Hakka ve e, Yüce Yaradan'a, Hakka, meleklere ve ilahi sisteme elini açtığını görüyorum. Her türlü sıkıntın için Allah'a sığınacaksın. İlahi sistemden destek geliyor. Yüreğindeki bütün kaos, yüreğindeki bütün sıkıntı bir anda, bir nefeste yok olup gidecek ve sen gerçekten pembe hayallere dalacaksın. Venüs'ün güzelliğini, aşkın en saf halini yaşama fırsatı verir, bulacaksın. Gerçekten hayatında sana önem veren, senin de onu coşkuyla karşıladığın bir partnerin senin hanene girmiş, gönül hanene girmiş, zihnine girmiş ve kaderine girmiş. Kaderinin yeniden yazılacağı dönemlerden geçiyorsun. Her şey mükemmel olacak. Maddi kaygıları bir yana bırak. Olur mu, olmaz mı, sadık mı, değil mi? Bu kaygıları evrene yolla. Kötülüğü kaynağına yolla ve sen iyi bir insanla yeniden birlikte olmanın, huzura kavuşmanın ferahlığını ve rahatlığını yaşayacaksın sevgili arkadaşım. Geliyorum Tanrıça kartlarına. Büyücü kadın çıkıyor. Yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır prensibi. Sevgili dostlarım, hayatını yeniden yazacaksın dedim.
Yakın zamanda hayatında bir dönüşüm yaşayacaksın. Bu büyücü sensin. Negatif enerjiyi çıkartıp kaynağına gönderiyorsun. Yerine pozitif olanı koyuyorsun ve yaşamına çok güzel devam ediyorsun. Her şey gönlünce oluyor. Gül tarotunu seçen sevgili dostum. Gül gibi güzel günler, gül gibi geçimli yuvalar ve gül gibi güzel bebekler senin. Sana ait, sana özel, meleklerinden ve yüce Tanrı'dan armağan. Al ve kabul et. Dostlarım, bugün çay falı baktık. Altın tarot baktık, gül tarot baktık ve Tanrıça rehberliğiyle şöyle bir yaşamımıza dokunduk. Her şey gönlünüzce olsun. Ulaşmak isterseniz lütfen mesaj atınız. Ben çekimde olabiliyorum, fal bakıyor olabiliyorum, seans yapıyor olabilirim, enerji çalışmasıyla çakralarınızı açıyor olabilirim. Lütfen mesaj yazın. Her mesaja dönüyorum. Biraz geç olabilir ama mutlaka herkese dönüyorum. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.